Herkese merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber adam asmaca oynuyoruz.
Evet arkadaşlar, bugün değişik bir oyun oynuyoruz. Hiç oynamamıştık kanalımızda adam asmaca. Birlikte Rüya'yla on tane kelime birbirimize soracağız. Bakalım o kelimeleri bilebilecek miyiz? Çok merakla bekliyorum. Başlıyoruz şimdi. Kağıtlarımızı hazırladık. Ona göre başlıyoruz.
Taş kağıt makas. İlk kim başlıyor?
Hadi bakalım ilk kim başlayacak? Rüya yendi her zamanki gibi.
Bakayım şuradan.
Evet, Rüya uzaklaşıp kelimelerine bakıyor arkadaşlar. Bakalım ben bu oyunda başarılı olabilecek miyim bilmiyorum.
Yazdığım şeyleri.
Hı.
Bir.
Sesli sayabilirsin Rüyacığım onları.
Tamam dur.
Kaç harften oluşuyor kelime?
Bir dakika söyle. Yazınca göreceksin zaten.
Tamam, hadi bakalım, bekliyoruz.
Bu kalem yazmıyor. Diğer altlarını alayım. Annem sen bir kere bir dakika kamerayı alır mısın? Ya da bir şey yap. Evet arkadaşlar, diğer altlarını aldım.
Evet.
Şimdi yapayım.
Rüya hazırlıyor şu anda, bakalım kaç harften oluştuğunu göreceğiz. Amanın, bu ne?
Dokuz. Evet, dokuz tane.
Tam dokuz harften oluşuyormuş. Evet, şimdi ben sorularımı soracağım arkadaşlar. Sizler de bizimle beraber benle birlikte yarışmak istiyorsanız sizler de bakalım hangi harfi söylüyorsunuz, hangisi çıkacak.
Evet. Hadi. Ne olduğunu söyleyeyim ben ilk başta.
İlk başta soracağım sana. Meyve mi, eşya mı?
Tamam sor.
Evet, soruyorum. Eşya mı?
Yok.
Yemekle alakalı yiyecek mi?
Yiyecek. Evet yiyecek ama yemek değil.
Yiyecek. Yiyecek ama yemek değil.
Ben direkt söylesem olmuyor mu bunun ne olduğunu?
Ne demek o? O zaman nasıl ben kelime?
Hayır, bunun ne olduğunu değil. Ne tür olduğunu sor.
Söyle.
Meyve.
Meyve. Tamam. O zaman demek ki arkadaşlar dokuz harften oluşan bir meyve bulacağız. Şimdi
Ama şimdi artık harfleri söyleyeceğiz.
harfleri söylüyorum. O zaman şöyle, meyve olduğuna göre e, A harfi diyorum. Hmm, A harfimiz varmış.
Bir dakika.
O bayağı. Hangi? Arkadaşlar ikincisi e, beşinci ve son harfi A. İkinci, beşinci ve son harfi A olan bir meyve.
Evet. Hadi.
Dokuz harfli bakalım. Hmm. İngilizce mi yazdım bunu?
Hayır, İngilizce bir meyve yok ki anne.
Hayır yani İngilizcesini mi diye.
Hayır.
Aklıma banana geldi de bir anda <laughs> çok iyi.
Hayır.
Tamam pardon.
Ama banana zaten dokuz harfli değil ki.
Neyse tamam. Ee, R.
Yok.
O zaman kafamızı koyduk. Adamımızın kafası oldu. Ee, C.
O da yok.
Hmm. S.
O da yok.
Allah Allah.
Bir anda çok sallamaya başladım.
R. A, R dedim, pardon pardon arkadaşlar. Z.
Yok.
Allah Allah. K.
O da yok.
E bu ne, asıldım ya.
Annem asılacak. Asıl.
Y.
Biraz dur.
Düşünüyorum.
Hayır ama Y'li bir meyve var mı mesela? Nereye gire- girebilecek? Biraz düşün öyle söyle.
Ç.
Ç demedin mi?
Dedim mi? C demiştim. Ç dedim mi? Hmm. V.
Yok.
Ay asıldım galiba.
Son şey kaldı. Surat kaldı. İyi düşün.
D.
Var.
Oh be.
Ama hala riskim var.
Dur bakayım. Ee, hadi ya.
Çok kolay ama.
Meyve çok kolay bir meyve.
Hı hı.
Buldum.
Söyle.
Buldum. İkinci harf A olduğuna göre vallahi billahi buldum. Şimdi ben arkadaşlara göster.
Hayır, bir söyle ne olduğunu.
Mandalina.
Evet.
Arkadaşlar acaba sizin aklınıza geldi mi mandalina? Evet buldum. Çok şükür ya Rabbim, asılmadan direkt kurtuldum minnacıktan.
Son bir, son bir tane kalmıştı, ondan kurtuldu. Hadi şimdi sen de.
Şimdi bende sıra. Hadi bakalım başlıyorum.
Şuradan mandalinayı eleyeyim.
Hmm.
Bir dakika, sen hazırla. Hı.
Arkadaşlar yedi harften oluşan
Tamam.
bir yiyecek.
Yedi harften oluşan bir yemek olarak değil mi bir yiyecek?
Yemek değil. Yani yiyecek dediğim şöyle bir şey, e, bir besinimizde severek yediğimiz bir şey.
Kaç harfli yedi?
Yedi. Sizler de bizimle tahmin. Evet.
Ha değil.
Evet.
A diyorum.
Evet. A harfimiz var arkadaşlar. En son harfimiz A. Unutmayın, bitiyor verdim. Ee, besinlerimizden bir tanesini de yeriz.
Ama nasıl besinlerimizde mesela? Kahvaltıda mı?
Artık o kadarını da söylersem tak diye bula kahvaltıda.
Ama en sonu A'ydı. Y diyorum.
Ya arkadaşlar, Rüya hemen buldu.
<laughs> Yumurta. <laughs>
Siz bulabilmiş miydiniz acaba? Rüya ile beraber kahvaltı tiyosunu verdikten sonra tık diye buldu arkadaşlar.
Ama o öğün besin dersen hangi şeyi bulacağımı bilemem.
Evet, yok, doğru. Tamam. Bakalım Rüya ne soracak bana.
Kahvaltıda yenilebilecekti.
Tamam. Çok merakla bekliyorum.
Ne soracağım? Ha tamam biliyorum. Evet iki harfli.
İki mi?
Hı.
Ne bu? Ay bak başladın. Yani eşya mı?
İçecek bir şey.
İçecek bir şey. Aa, söylüyorum. Su.
Ya.
Ee, buldum. Ne var? Ben sana ya diyor muyum hemen yapınca? Evet. Bir dakika arkadaşlar, yazdıklarıma bakayım da. Ay ben şimdi bir şey soracağım ama.
Kaç harfli o?
Bir dakika. Üf. Arkadaşlar iki, iki tane şeyden oluşuyor şöyle.
Oh.
Gördüğünüz gibi.
Ne bu peki?
Ve ee, bir dakika şöyle sayayım da bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki harften oluşuyor. Ve bu bir giyecek. Giyecek.
Giyecek.
Giyecek. Üstümüze, başımıza, her bir yerimize giyebileceğimiz bir şey.
Başımıza bile.
Ya hayır, ne olabilir bilmiyorum. Kıyafetle ilgili bir şey, giyecek. İki şey hecesi var.
S var mı?
<laughs> Ya arkadaşlar ilk harfi ise.
Sweatshirt mü?
Hayır.
A diyorum.
Arkadaşlar şöyle oldu. Ben neyse ben arkadaşlarıma da göstereceğim.
O nasıl bir A?
Bakalım onlar tahmin edebilecek mi? Arkadaşlar böyle bir şey. Siz bakalım tahmin edebiliyor musunuz?
Bakayım.
İlk harfi S.
Bakayım.
Evet. Hmm.
L.
Yok.
Hı.
L dediğim için şey yapıyorsun.
Kafasını koyuyorum. Hı.
Nasıl bir kafa o?
Koca kafa. <laughs>
E.
Hı. Gövdesini de oluşturayım. Ay Rüya bu kadar ilk harfini buldun.
Çünkü sweatshirt olabilir diye düşünüyorum.
Ama sweatshirt tek. Ben iki şeyden oluşuyor diyorum. Ve bak buna bak. Bir harf söyle.
Ya düşünüyorum.
Kendi adının harfini bir söyle bakalım neymişsin?
Ama sen kopya veriyorsun.
Aman vermiyorum.
R.
Tamam, buraya da R'yi koydum.
Nereye? Oraya.
Arkadaşlar.
Dur ama bu tam bakarken.
Hayır tamam hayır söylüyorum. Onlar da düşünsün bakalım. Bu bir giyecek arkadaşlar.
Kıyafet yani giyecek deyince yiyecek gibi oluyor.
Giymek.
Giy ya Allah.
Tamam kıyafet. Söyle harf söyle.
Annem düşünüyorum D. Yok.
Yok. Evet. Arkadaşlar düşünüyor musunuz siz de? Bayağı bir çıt çıkmadı ama. A'la başlayan hangi organın var?
Organ mı?
Organın yani artık kop...
Akciğer.
Öyle değil kız, kıyafet giyeceksin. Nerene bir şey giyiyorsun A'la başlayan?
Spor ayakkabı.
Evet arkadaşlar ya buldu.
Şimdi ben yapıyorum.
Ay. Asmadan ikimiz de bulduk. Arkadaşlar böyle değişik oyunlarla videoların gelmesini istiyorsanız lütfen bizden istediğiniz içeriklerle ilgili bir takım şeyler yorumlara yazabilirsiniz. Ve kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı ve ailemize katılmayı unutmayın. Teşekkür ediyoruz size şimdiden. Ve Rüya yüzlerce harften oluşan bir kelime yazdı. <laughs> Evet, kaç bu?
Bir dakika. Cetvelle yapıyorum.
Hı. Arkadaşlar beni asacağı direkt çok düzgün oluyor. Evet.
Evet.
Kaç?
Nasıl? İçecek bir şey yine.
İçecek kaç harften oluşuyor bu?
On. Aa dur ama ayrı. Bir dakika.
Ayrı mı?
Yani şurada bir boşluk var, tamam mı?
Ha, iki tane. Kaçıncıdan sonra boşluk var?
Şurada.
Ha, son üçte tamam, o zaman ne olabilir bakalım.
Şu son üçten bir boşluk var.
Arkadaşlar şimdi düşüncelerimi sizlerle paylaşıyorum.
Şöyle yapayım dur.
Şimdi üç tane sonrasında olursa meyve suyu aklıma gelmişti ama olamaz. Suyu çünkü dört.
Bak böyle ayırdım.
üç olduğuna göre içecekle ilgili ne olabilir diye düşünüyorum.
Hadi bir harf söyle ama artık.
Tamam o zaman hmm, P.
Yok.
Yok. Hmm, aklıma ne gelmiş biliyor musunuz? Ama o da dört tane portakal suyu diyeceğim ama üç sonlu üçlü biten ne olabilir ya? Hmm. Allah Allah.
Direkt söylemek zorunda değilsin ki, harf söyle.
Tamam oldu. G.
Yok.
Ben A diyeceğim yine. E, garanti A vardır ya.
Yok.
A yok mu? İ. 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 Hmm.
Bence çok kolay ama.
K, A, K dedim. Z.
K demedin.
K demedim mi?
Evet.
K. Allah Allah. İkinci.
Ay bir harfi boş yanlış yere yazmışım. Şu i'nin burada olması gerekiyor, tamam mı?
Tamam.
Evet.
Arkadaşlar bir tane K buldum ve üç tane İ buldum. Hmm.
Üç tane değil bu, yanlış dedim ya.
Tamam oldu. Ne olabilir ya? Allah Allah. Ne olsun? P, P dedim mi? Sen de harfleri yazmayınca bilmiyorum tabii.
Dedin. P dedin.
Tamam. Hmm. Y.
Yok.
Allah Allah.
Sen de harfleri yazmıyorsun. <laughs>
Doğru. Hmm. Z.
O da yok.
L.
Allah Allah.
Annem çok kolay ya. Bir düşün.
İl olan yani ne? Arkadaşlar ikinci üç il. Bir. Aa.
Hadi bir kopya vereyim Ç'de.
Ay bayağı verdin kopya ama şimdi olmadı değil mi?
Sen de verdin ama boşal.
Çilekli. Çilekli. Soda mı? Yok. Çil
Ama sonunu bulamayacaksın.
çilek.
Çilekli dedin. Tamam onu buldum.
Çilekli. Tam buldum. Çilekli.
Ama burası kaldı. Harf olarak söyleyeceksin orayı.
Çile D.
Yok. Son bir şey kaldı.
Ey. Ay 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 ay.
Hadi.
Ey, çilekli ne olabilir be? Soda var.
Soda olmaz ki üç harfli.
Olmaz. Üç harfli neyle bitiyor? Çilekli ne olabilir?
Hadi harf söyle.
Arkadaşlar siz buldunuz mu? Panik oldum ya.
Bir tane harf söyle. Hadi. Hadi.
Çilekli.
Hadi bir harf söyle. <laughs> İyi düşün nasıl olacaksın. Hadi.
H.
Yok.
Asıldım arkadaşlar. Asıldım ya. Asıldım.
Neydi söyleyeyim mi? Çilekli süt.
Ay süt hiç aklıma gelmedi. Sizin aklınıza geldi mi ya? Olamaz böyle bir şey ya.
Nasıl aklına gelmez bir insanın çilekli süt ya?
Öf, hiç aklıma gelmedi ya süt. Üç tane ne var diye gittim sodalar diyorum bilmem neler. Hay Allah ya Rabbim ya. Yine öne geçti.
Tamam. Ben ne yapacağımı biliyorum. Hadi.
Ben de biliyorum. Şimdi arkadaşlar dört tane harften oluşan bir kelime.
Mandalina su çilekli süt.
Bu, bu ne?
O ne ya?
Biliyor musun?
Dur dur.
Dört tane harften oluşuyor. Ve bu da e, şey yani nasıl diyeyim? Kullandığımız bir aksesuar. Harf söyle.
Ü diyorum.
Yok diyorum.
Ya küpe olabileceğini düşündüm.
O harf söyle.
İşte o yüzden Ü dedim. Küpe değilmiş. Ah.
Tamam arkadaşlar, en sonda dördüncü dört harften bir tanesi sonundaki A.
Aksesuar. Olabilir. Arkadaşlar.
Söyle.
Çok kullanıyorsun. Ne, ne yapıyoruz biz? Aksesuar söyle. Küpe de de değil. A'la bitiyor.
Çok kullan. Ben çok kullanıyorum.
Evet, A'la bitiyor.
Oh. Toka.
Buldu.
Neden? Şimdi ben yapıyorum.
Bence siz de tahmin ettiniz. Hepiniz toka takıyorsunuzdur çünkü. Kız arkadaşlarımız tabii.
Ben <laughs> kızarım.
Evet. <laughs> Yani öyle değil. Evet.
Şöyle yapayım.
Arkadaşlar ben yeniliyorum ama Rüya beni yeniyor. Siz de benim gibi heyecanlı mısınız acaba? Rüya ne soracak?
Evet.
Kaç harften?
Altı harften oluşuyor.
Nedir?
Benimki de bir aksesuar gibi. Aksesuar değil de yani günlük kullan, çok da günlük değil. Özel bir yere kullandığımız bir şey gibi.
Altı harften oluşuyor.
Dışarı çıkarken kullandığımız bir şey.
Hmm.
İyi düşün.
Pırasanın P'si.
Buldun değil mi?
Yo. Altı harften. Palto mu?
Hayır.
Ha?
Hayır.
Hayır. Ha, bak bulamamışım. Hmm. Hmm. Aa. Özel günlerde kullandı.
Özel günlerde değil, dışarı çıkarken kullandığım.
Dışarı çıkarken giyerken P.
Giyerken değil.
Giderken giydim.
Dışarı giymek değil bu.
Ha, giymek değil, tamam.
Dışarı çıkarken kullandığım işte.
Ay, paten mi?
Annem dışarı çıkarken paten mi kullanıyor?
<laughs> Ay, nereden bileyim?
Ayrıca altı harfli değil paten.
Paten altı harfli.
İyi düşün. Hemen aklına geliyor. P ile söyleyiveriyor.
Tamam oldu. O zaman harf söylüyorum. A.
Hiç mi anlamıyorsun?
İlk harfi P, ikinci harfi A.
Kesin buldu arkadaşlar ya bence. Yorumlara yazın şunu.
Aa.
Hadi yaz.
Ay niye ben böyle aha, ay şey gibi kalıyorum ya.
<laughs>
T.
Yok.
Vallahi bulamadım yani.
Ben tık diye buluyorum hepsini. Sen böyle kalıyorsun.
Bir şeye takılıyorum çünkü ondan. Peki o zaman yani bir şey kafamda atıyorum.
Neye takılıyorsun?
Mesela palto dedim ya, bir paltoya takılıyorum. Ondan sonra kafamda başka bir şey.
Palto yok ama.
Pa'la başlayan bir şey dışarı çıkarken. Evet arkadaşlar bakalım.
Son tur. Hadi.
Hmm, P ile A dedik. Dışarı çıkarken.
Y. Yine bir vücudumuz kondu Asmalı'da. R. Aa. Par. Parla başlıyor arkadaşlar. Üç harfini buldum parla başlayan. Ne olur yardım edin.
Anne nasıl anlamadın?
Aa.
Par.
Par.
Ay. Nasıl aklına gelmiyor?
Allah Allah.
Ya mesela sana bir şey.
Para çantası. Olmadı.
Ay nasıl para çantası?
Ay ne attım ya.
Bak şimdi sana bir şimdi oynatayım bunu.
Parfüm.
Yani.
Arkadaşlar buldum. Evet arkadaşlar, bugünkü oyunumuz bu kadardı. Hoşunuza gittiyse yorumlara yazmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz.
Görüşürüz.
Bay bay.